Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink.
Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar altınlarımızı nasıl hızlı bir şekilde e, toplayabiliriz bunu göstereceğim. Ama ilk öncesinde kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videomuz başlasın. Arkadaşlar ben elimden geldiği kadarını harcadım ve yetmiş beş altınım kaldı arkadaşlar. Evet. O arkası çok güzel oldu arkadaşlar. Fark eden fark etti. Arkası aniden gece oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi e, ilk yapacağınız şeylerden bir tanesi arkadaşlar Crazy oynayacaksınız. Yani Crazy oynarsanız yani kazanırsınız. Çoğunlukla oralardan kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, e, şimdi sizinle beraber Crazy oynayacağız. Takipçim de geldi. Evet. Onunla beraber arkadaşlar şimdi Crazy oynayacağız. Sizin için siz sıkılmayın diye iki x alacağız. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Evet, ben zırhla gireceğim. Gir, gireceğim çünkü e, daha iyi kazanmamız için arkadaşlar. Parayı daha iyi kazanmamız için e, yani birinci olmamız falan gerekiyor. Evet, o yüzden arkadaşlar şimdi zırh giyip Crazy'na gireceğim. Arkadaşlar evet e, arkadaşlar aldım ve bin altınım oldu. Yani arkadaşlar iki kat ödül alabiliyorsunuz. İsterseniz iki kat ödül alıp bin altın kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Günlük görevler arkadaşlar. Bunları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları toplarsak da yüksek bir fiyat kazanabiliriz. Yani üç yüzlerin hepsini toplarsak binlerde, iki binlerde falan yapabiliriz arkadaşlar. Ee, şimdi bunları aldım arkadaşlar ben. Şimdi de üç bin altınım oldu arkadaşlar. Tam tamına üç bin altın. Bakalım on bin yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar. İsterseniz bunu da oynayabilirsiniz. Bakalım on bine kadar yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şu anda buradan da günlük görevleri alarak serinizle arkadaşlar ee, oradan altın ve elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sıfırlamamaya dikkat edin.
Evet arkadaşlar, şimdi mağazamıza geldik. Mağazadan buradan e, çark çevirip para kazanabilirsiniz. Şansınız varsa tabii. Arkadaşlar mesela bana on bin çıktı. Evet arkadaşlar, beklemiyordum tabii ki de. Sezonluk günlük kutulardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben şu anlık almayacağım arkadaşlar. Şimdi bunları yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar ee, şimdi buradan meyve görevi yapabilirsiniz. İsterseniz ben yapayım ya da yapmayayım arkadaşlar, bilmiyorum. İsterseniz yani gösterebilirim. Evet arkadaşlar, meyve görevinden ve pizza guy görevinden ikisinden de birer tane yapacağım. Bakalım hangisi daha fazla para kazandırıyor. Ama arkadaşlar yapmadan da bakabiliriz ya da. Evet. Bakma arkadaşlar, yaparsak üç elmas yani üç yıldız kazanırsak arkadaşlar bize bin iki yüz altın veriyor. Bence bu fiyat çok fazla arkadaşlar. Evet, Pizza Go'ya Ga'ya bakacağız arkadaşlar. Evet. Bundan bakınca arkadaşlar hemen girelim. Takıldı. Evet. Arkadaşlar bundan da üç yıldız kazanırsak üç yıldız kazanırsak altı bin altı yüz altın veriyor. Size tercihim arkadaşlar, bence Lena'nın e, meyve görevini yapın arkadaşlar. Bundan daha fazla kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunlardan daha fazla kazanabilirsiniz. Ve benim gibi en baştan başlayıp deneyebilirsiniz ya da elmasınız azsa arkadaşlar o şekil o yöntemle de deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.